Bu gecenin öneminin çok büyük olduğunu herkes biliyor. Ve buraya gelenler de bunu bilerek buraya geldiler zaten. Başkanımıza da böyle bir gecede Eskişehir, Ankara, Bilecik, Gölpazarı herkesi buraya topladıkları için, bir kez daha birlik beraberliği burada vurguladıkları için ve her zaman olduğu gibi ben bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Ben değil, biz demesini bildiğimiz takdirde işte bu tür toplulukların meydana geleceğini ve sonucunda da çok güzel sonuçlar alınacağına inanıyorum. Başkanımıza tekrar teşekkür ederim.
Bugün burada bütün kimliklerimizi geride bırakarak sadece Gölpazarlı hemşerilik bağıyla bağlı olduğumuz dostlarımızla buluşmaya geldik. Bu organizasyonu Bilecik'teki Gölpazarlılar Derneği düzenledi. Ben yönetim kuruluna ve başkanımız Sayın Mehmet Ergün'e teşekkür ediyorum. Hemşerilik bağıyla bağlı olduğumuz ama ister siyasi görüşü farklı olsun, ister etnik kimliği farklı olsun, nüfus cüzdanında Gölpazarı yazan herkes bizim için hemşeri ve birinci sınıf insan. Biz böyle sayıyoruz. Bunun dışında bu insanları bir araya getirmek oldukça zor. Ama bu hemşerilik bağı işte bizi ocu bucu şucu demeden, açıkça ayırmadan, ötekileştirmeden bir araya getiriyor. Biz de bu bir araya gelmişliğin sonunda inşallah hep birlikte ilçemiz için hayırlı işlere imza atmak istiyoruz. Devletin belli kadrolarında, kademelerinde önemli yerlere gelmiş hemşerilerimiz var. İş dünyasında, teşekkür ediyorum, İş dünyasında önemli yerlere gelmiş hemşerilerimiz var. Bu hemşerilerimizle hem tanışmak hem onları burada Gölpazarlı hemşerilerimize tanıtmak ve önümüzdeki süreçte de onların imkanlarından faydalanarak ilçemize önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Bu toplantıyı düzenleyenlere huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
Böyle geceler birlik beraberlik açısından iyi aslında. Belki Bilecik'te ilk defa böyle bir geniş kapsamlı bir şey yapılıyor. Toplantı yapılıyor. Her yıl yapılsa daha iyi olur. İşte tanımadığımız arkadaşlarımızı görüyoruz, tanıyoruz. Bizden küçüklerin kızlarını tanımıyoruz, onlarla tanışıyoruz, çocuklarla tanışıyoruz. Hiç görmediğimiz arkadaşlarımız var belki. Onlarla tanışıyoruz. Böyle geceler her zaman yapılması taraftarıyız. Yapılırsa iyi olur. Dernek yönetici arkadaşlarımız bunu dikkate alırlarsa bundan sonra bence her sene yapılabilir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Poşetli bir şey mi?
Misafirler, Gölpazarı Derneği'nin değerli kurucuları ve sevgili Gölpazarlı hemşerilerim. Derneğimizin tertiplemiş olduğu dayanışma ve kaynaşma gecemize hoş geldiniz diyorum. Hepinize iyi eğlenceler sunuyorum.
Değerli hemşerilerim, hani bir atasözü vardır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Aslında bu söz insan yaşamının olmazsa olmaz şartlarından birisinin tek cümlede özetlenmesidir. İnsan yaratılışı itibariyle ihtiyaçları sınırsız olan ama kendi kendine bu ihtiyaçlarını karşılama yeteneği, kabiliyeti ve gücü zayıf olan varlıktır. İhtiyaçlarının büyüklüğü ve sınırsızlığı karşısında gücünün zayıflığı ve yetersizliğini insanın komşusunun külüne muhtaç duruma getirmektedir. Bu muhtaçlığın karşısında da bizleri birbirimize sevgiyle yaklaştıran ve kaynaştıran ortak yanlarımız vardır. Vatan, millet, bayrak ve dini inançlarımız bu kaynaşmanın makro düzeydeki faktörlerini oluştururken Taşhan'da içilecek bir kahve, yazın sıcaklığında horhorlardan içeceğimiz bir avuç su ve Gölpazarı tarlalarından gelen kiraz bu faktörlerdendir. Bunun adı kısacası Gölpazarlı olabilmektir. Şimdi burada bizleri bir araya getiren şey hemşerilik bağları ile kurduğumuz derneğimizdir. Dernekler esasen insanlarla yönetimler arasında köprüyü sağlayan kuruluşlardır. Sizlerle birlikte derneğimizi etkin, aktif, adından söz ettiren bir dernek haline getirmek istiyoruz. Tabii ki bunu siz değerli hemşerilerimizle, sizin desteğinizle birlikte yapacak, sizin sesiniz, sizin temsilciniz olacağız. İnsanların birbirlerine olan ihtiyaçlarının ve memnuniyetinin giderilmesi için derneklerin dernek üyeleri ile yönetimler arasında köprüyü kuran kuruluşlar olması faktörleri yanında bir de gizli sancıları vardır. Malum olunduğu üzere her insan her sıkıntısını paylaşamaz. Hatta bu tarz bir sıkıntını çözemediği zaman kimseden yardım da isteyemez. Ve bu sıkıntı altında ezilir gider. Bizlerin derneğimize bakış mantalitesi her türlü sıkıntıda gücümüz nispetinde hemşerilerimizin yanında olabilmektir.
Bunun tek bir ilacı vardır, o da birlik, beraberlik, kardeşlik ve sevgidir. Bunu gerçekleştirmek için ise ortak yanlarımızı saydığımızda, ortak yanlarımız ayrışık yanlarımızdan inanılmaz derecede fazla olacağından kimsenin şüphesi olmasın. Fedakarlık, kardeşlik, sevgi, saygı, hoşgörü gibi evrensel seviyede kabul görmüş değerlerden kimsenin zarar görmediği tartışmasız ve tarihi bir gerçektir. İşte bütün bu sebeplerle ve açık yüreklilikle diyorum ki gelin bu derneğe sahip çıkalım, daha da güçlendirelim. Çünkü bu dernek inanın her birinizin evindeki bir odasıdır. Aramızda çok değerli misafirlerimiz var. Ben tek tek bunları anons etmek yerine kürsüye gelip tek tek onları orada tanıtmak istiyorum. Ama paylaşacağım bir iki şey var. 2 ay önce Ankara Bilecikler Derneği'nin düzenlemiş olduğu bir yemekte Fatih Dönmez Bey abimiz sağ olsun bize çok müjdeli bir haber verdi. Kendisine ve EPDK Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyoruz. Gölpazarı ilçemize doğalgaz geliyor. Yine paylaşmak istediğim başka bir güzel olay geçen hafta yaşadık. Gölpazarı Kurşunlu köyümüz Bilecik'in en temiz köyü seçildi. Kurşunlu Köyü muhtarımızı ve Kurşunlu hemşerilerimizi tebrik ediyoruz.
Başkanım, çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Gölpazarı'ndan gelen değerli hemşehrilerim, sevgili basın mensubu arkadaşlar, Bilecik Gölpazarlar Derneği'nin düzenlediği bu güzel geceye katılan bütün hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Hepimizin ayrı ayrı görevleri var, hepimizin farklı farklı kimlikleri var. Fakat buraya gelirken bütün kimliklerimizi evde bıraktık. Sadece bir kimlikle buradayız. O da Gölpazarlı kimliğimizle. Eğer bunu başarırsak bu toplantılar büyüyerek devam eder. Bu toplantılardan sonra bu arkadaşlarımız, hemşerilerimiz sık sık bir araya gelir ve ilçemiz için ne yapabiliriz bu konuda akıl birliği yapar diye düşünüyorum. Ve bunu yapmak zorunda olduğumuzu biliyorum, buna inanıyorum. Sizlerin de böyle inanmasını ve bu derneklere, ilçemize, hemşerilerimize sahip çıkmanızı istiyorum.
Bu çok güzel bir etkinlik oldu. Uzun bir süre çalıştı arkadaşlarımız. Bizler de elimizden geldiği kadar destek olmaya çalıştık ve bunu her zaman da yapacağız. Ben ilk defa böyle büyük bir organizasyonu gerçekleştiren sevgili kardeşimiz, sevgili arkadaşımız, hemşerimiz, dernek başkanımız Sayın Mehmet Ergün'e ve onun yönetiminde bu geceyi hazırlayan bütün değerli hemşerilerime sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Küçücük alkışlar bu büyük işler için yetmiyor. Burada sizlerden özellikle bir alkış daha istiyorum. Arkadaşlar emin olun Gölpazarı ilçesine daha 10 yıl doğalgaz gelmezdi. Bu kararı alan, bu süreci hızlandıran Fatih Dönmez kardeşimize, hemşerimize gerçekten içten sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah senden razı olsun. Ve bu ilçenin böyle hemşerilere, böyle arkadaşlara ihtiyacı var. İnanıyorum ve diliyorum bundan sonra önemli kademelerde görev yapan hemşerilerim buradan arabalarına binip giderken ilçelerini unutmayacaklar. Akılları hep bizimle birlikte olacak. Bundan sonra ilçe için ne yapabilirim? Ben de bu küçük ilçemi unutmayayım, bir ucundan tutayım diye ellerinden geleni yapacaklar. Bizler de yerel yöneticiler olarak, dernek mensupları olarak, sivil toplum örgütleri olarak onlarla birlikte ilçemizi büyütmek, ilçemizdeki insanların refahını arttırmak, ilçemizi il sıralamasında diyelim. Biz demin ilimizin Türkiye sıralamasından bahsedildi ama beni bu akşam o ilgilendirmiyor. Beni bu akşam Gölpazarı'nın ildeki sıralaması ilgilendiriyor. Umuyorum ve diliyorum tekrar bu sıralamada da hızlı bir şekilde basamakları sıçrayarak en üstlere geleceğiz. Selim Başkanım kusura
Biz Bilecik içerisinde Gölpazarı'yla, Osmaneli'siyle, Yeni Pazarı'yla, İnhisarı'yla, Bozi'yle, Söğüt'üyle, pazar yeriyle birlikte Bilecik'iz. Ve gerçekten her bölgemiz birbirinden çok değerli, çok önemli. Ama Bilecik içerisinde tabii ki Gölpazarlı olmanın ayrıcalığını, birlikteliğini, beraberliğini gururla, zevkle Kullanıyorsunuz, bunları değerlendiriyorsunuz. Sizlerin bu birlikteliği, beraberliği ilimizin de birlikteliğine, beraberliğine, huzuruna, gelişmesine olumlu katkılar sağlıyor. İnşallah Gölpazarlı hemşerilerimizin oluşturduğu bu güzel birliktelik, sevgi, saygı, hoşgörü yumağı ilimizde halka halka büyüyerek zaten var olan hemşerilik bilinci çok daha ileri boyutlara gider diyorum. Ben bu anlamda bu birlikteliği oluşturan dernek başkanımız başta Mehmet Ergün Bey kardeşim olmak üzere tüm dernek yönetim kurulu üyelerimize ve ilk günden itibaren kuruluşta katkısı olan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Aynı zamanda dışarıda ilimizi temsil eden, gerçekten fedakarca sorumlulukları üstlenen dernek yöneticilerimizi, dernek başkanlarımızı da huzurlarınızda kutluyorum, teşekkür ediyorum. Gerçekten.